Herkese selam arkadaşlar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bursa Tarım Fuarı'ndayız. Burada New Holland'ın T5.120 modelini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Yüzeysel olarak, mekaniksel olarak tam bir bilgimiz yok. Burada traktörümüz 117 beygir. Şimdi mekanik bir power shuttle'ımız var. Debriyaja basmadan yapıyoruz bunu. Sonrasında traktörümüz yaklaşık yani 20 ileri 20 geri ama normalde standardı 12 ileri 12 geri. Bu traktör neden 20 ileri 20 geri derseniz bunun şöyle göstereyim. Burada bir kaplumbağa ve tavşan vitesi var. Yani geçişi var. Bu sürüngen vites olarak geçiyor. Saatte yaklaşık 110 metreye kadar yer işleyebiliyor sürüngen vitesinde. <clears throat> Şimdi sağ taraftan devam edersek burada 4 ana vitesimiz ve 3 tane de takviyemiz var. Video çekiyoruz abi. Şimdi evet.
YouTuber mu? Of çok iyi be.
Sağ taraftan devam edersek arkadaşlar burada 4 ana vitesimiz ve 1, 2, 3 tane de takviyemiz var. Şöyle burada da ufak bir jack USB çıkışı koymuşlar büyük ihtimalle telefon şarjı falan için. Sonrasında dışarıda yani arkamızda 6 tane valve çıkışımız var. Bunun 2 tanesi orta kolun valve çıkışı. Diğer 4 tanesini de işte ekipmanımıza takıyoruz. Burada mantar şeklinde olan elektronik bir kuyruk mili çalıştırdığımız tuşumuz mevcut. Sonrasında önceki modelle kıyasla yani 110S ile kıyasla elektronik bir liftomatik tuşumuz var. Yan tarafında işte 4 çeker aldığımız tuşlarımız, diferansiyel kilidimiz, devir sabitlememiz. Ama bunda 2 tane devir sabitleme var. Mesela birinde atıyorum şu birinciye 15.000 deviri sabitleriz. İkinciye de işte herhangi hangi gücü istiyorsak ona göre bir devir sabitleriz. Kuyruk milinin ekonomi ve 540 ve 540 ekonomiyi buradan alıyoruz. Normalde benim TD'de arkadandı. Bu taraftan şöyle klimaları açıp kapattığımız, devreye aldığımız tuşlarımız burada konumlamış. Üst farlar, döner lambalar falan burada. Sonra şurada küçük bir aydınlatma, çalışma konsolunun aydınlatma lambamız var. Şöyle aşağı doğru geçelim. Burası toprak üstü altı derinliği verdiğimiz kolumuz. Yani içerisi nasıl söyleyeyim size? Yani bir T4 ve TR5 havası yaratıyor. Kadran olsun, görünüş olsun. Mesela burada şundaki tuşları, buçuk tuşlarını boş halini düşünün. Yani buna benzer bir tasarım ortaya çıkmış, kullanış ortaya çıkmış. Şu TMR olarak artık Start Go, yani mesela koltuktan kalkınca traktörün stop etmesi veyahut da arkadaki ekipmanın durmasını sağlayan tuşumuz burada mevcut. Bu traktörde bir de şöyle bir şey var. Normalde üstlerde olur gözümüze aşina klimalar. Fakat bunda artık direksiyonun alt tarafında konumlandırmışlar. Hem bu kullanış açısından önemli. Çünkü üst taraftan üfleyince direkt omuzlarımızı ağrıtabiliyor. Sol tarafa doğru devam edelim. Yani az önceki bahsettiğim sürüngen vites, kaplumbağa. <clears throat> Burada da işte bir şey var, kolumuz var. Bunda kuyruk milini tekere bağlayıp çıkarabiliyoruz. El frenimiz. Şimdi şöyle bir durum var bunda. Mesela vites takviyesi seri vitesteyken, mesela şimdi vitesimizi seriye alalım. Şu an seri vitesi değil mi arkadaşlar? Bu yandaki sürüngen kolunu geri çektiğimizde bu kol otomatik bir şekilde, yani bu takviye vitesi otomatik bir şekilde olduğu yerden çıkıyor. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen attı. Direkt 2'ye çekti. Hatta çekmemiş. Yok çekmiş mi? Yok çekmemiş ama boşa alıyor direkt. 2'ye çekiyoruz. 3'e takamayız çünkü artık sürüngen vitesinde. İç kısımda anlatacaklarımız arkadaşlar. İşte hostes koltuğumuz TD'nin hostes koltuğuna benziyor. Sol tarafta burada arka ve ön silecekleri çalıştırdığımız ve akü şalteri mevcut. Elektronik bir şekilde kesiyoruz. Yani tuş vasıtasıyla. Başka da içeride anlatabileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Çıkmadan size şunu da söylemek istiyorum dış tarafa. Burada mesela gördüğünüz bir tutacak var. Şimdi şöyle. Kapıyı açarız. Hani çoğunlukla bu kapıyı kullanmıyoruz. Varsayalım açtığımızı düşünelim. Şimdi buradan kullanışı çok basit, böyle çekip kapatabiliyoruz. Yani uzanmıyoruz böyle. Bu çok güzel bir detay olmuş. Şimdi dışarı geçelim. Traktörde AdBlue var. Yani AdBlue yakıtı var. Sonrasında 115 litre olması lazımdı yakıt haznesinin. Yani traktör hakkında çok bir bilgi yok. Çünkü yeni çıktığı için bu yüzden fazla bir bilgimiz yok. Sadece devam edelim. 117 beygir.
Kaportanın içinde gördüğünüz gibi AdBlue'nin sistemini iç tarafta konumlandırmışlar. Normalde egzozun olduğu kısımda olur. Yalnız egzozun olduğu kısımda olduğu zamanlarda da çok çabuk ısınmıyormuş ve devreye girmiyormuş. Yani buna benzer bir durum söz konusuymuş. Bu yüzden de iç tarafta olması çevre için daha iyiymiş. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada akümüz ön tarafta değil. Egzozun altındaki kısımda. Burada yani şuradan açıp ulaşabiliyoruz. Sonra böyle kabine doğru üst tarafına bakarsak geniş aynalarımız mevcut. Geniş ayna gerçekten çok güzel. Yani arkadaki ekipmanı takip ederken bayağı işe yarıyor. Ve şöyle arka tarafa doğru ilerledikçe burada iki taraflı sağ ve sol olmak üzere elektronik bir şekilde hidroliği indirdiğimiz, kolları indirdiğimiz tuşlarımız mevcut. Bu arada arkadaşlar traktörümüz yaklaşık 5 tona kadar kaldırma kapasitesi var ve orta kol standart bir şekilde pistonlu geliyor. Sonrasında devam edelim. Yine aynı şekilde az önceki söylediğim gibi sağlı sollu indirip kaldırma çok güzel olmuş bu. Çünkü ekipmanı takarken yani varsayalım sağ taraftayız. Bu sefer sağ tarafta olmayınca geri sol tarafa geçmek için zaman kaybediyoruz ve güvenlik açısından da iki taraflı olması çok iyi olmuş. Evet arkadaşlar, anlatabileceklerim bu kadar. Yakın zamanda umarım tarlalarda denk geliriz bu traktöre ve kullanıcı deneyimini de sizlerle paylaşmak isteriz. Görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtirseniz çok mutlu oluruz. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.